Herkese merhaba. İtirafhane kanalına hoş geldiniz. Hikayemiz böyle başlıyor.
Koydan ayrılmış ve Samsun'a gelmiştim. Samsun da yalnız olduğum için bana okyanus gibi bir şehirden ya da bir kişinin yalnızca kendi başına olabileceği bir çöl gibi. Evimiz bir kuş yuvasına benziyor, önüne ne zaman gitmek istesen karşına bir duvar çıkıyor. Sanki bir kafeste gibiydim. Bazen pencereden gökyüzüne bakıyor ve geçmişimi düşünüyordum. Ne kadar geçmişimi geçirirsem geçireyim yorulmuyorum. Hatıralarımın tadından daha tatlı bir şey var mı? Kocam iyi bir adam. O beni seviyor. İşe gitmek istediğinin daimi Tanrı'ya vedalaşana kadar son anlarda bana bakıyor, gözlerinde hüzün dalgaları oluşturuyor. Bir süre önce yanında hiç üzüntü veya endişe olmadığımı düşünüyordu ama ona günlük yaşamımı duvarların ve gecelerin içinde boğulduğumu ve yalnızlıkla boğulduğumu söylediğimde her zaman endişeliydi ve içim sızlıyordu. İşten ara sıra benimle iletişime geçiyor ve bana güzel ve aşk dolu şeyler söylüyordu. Yalnız hissetmemem için çaba harcıyordu ve işi buna izin vermesine rağmen bana daha fazla vakit ayırmaya çalışıyordu. Bir gün dedi, yalnız hissettiğini görüyorum. Bence eğer üniversiteye kayıt olursan hem bir şeyler öğrenir hem de bu durumdan çıkarsın. Yeni arkadaşlar edinebilir ve onlarla sohbet edebilir ve zaman geçirebilirsin. Cümlesinin sonu gelmeden sevinçle kalktım ve çok harika, ne harika bir fikir, neden kendime gelmedim daha önce diye haykırdım. Kocam Samet beni muhasebe alanında kaydettirdi ve gerekli tüm işleri benim için tamamladı ve ben de üniversiteye gitmeye ve ders çalışmaya başladım. Hayatım hızla değişti. Ruhum eskisinden daha iyi hissediyordu, daha enerjiktim ve kötü düşünceler eskisi gibi aklıma gelmiyordu.
Beni böyle gören Samet'le de mutlu oluyor, gülümseyip daha iyisin, senin için çay ve bisküvi getireyim diyordu. Televizyonun sesi her zaman kısık olurdu. Lise öğrencileri gibi ders çalışıyormuşum gibi hayatımın tatlı yanlarını bana göstermişti. Tabii bazen eski hatıraları hatırlıyordum ve Samet'in dikkatim dağılıyor, derslerime odaklanamıyordum ve ağlama krizlerine giriyordum ama yine de her zaman yardımıyla iyi oluyordum. Danışığı da birkaç bayanla hazırladım. Bazen birlikte çalışma salonunda gidiyor, bazen de parkta birlikte yürüyorduk. Bir gün onları bekliyordum, geç kalmışlardı. Kendime dedim ki arayayım da neredeler ve neden hala gelmediler, telefonla görüşeyim. Numarayı yanlış aldığımı yeni anladım. Aramızda birkaç kelime geçti. O birkaç parçayı bana attı ve ben de cevapladım.
Özetle sonra arkadaşlarım geldiler, kafamız karıştı ve onlarla gezip dolaşmaya başladık. İş öyle bir hal aldı ki aklımdan çıktı. Bir gün çalışma salonuna gitmiştim, biraz dinleneyim de bir sonraki derse başlayayım. Ne yapacağımı düşünürken bir an şeytanlığıma uydum ve o adama mesaj atayım dedim. Birkaç saniye sonra mesajı gönderdikten hemen sonra benimle iletişime geçti. Özel bir niyetim yoktu. Kendime dedim ki biraz işiyle ilgileneyim. Bana ne iş yaptığımı gerçeği söyledim. Kaç yaşında olduğumu sordu. yirmi üç yaşındayım dedim ama boş yere evlenmediğimi söyledim. Adı Kıvan'dı, yirmi yedi yaşındaydı ve Tahran'da yaşıyordu. Güzel bir çocuktu. Biraz bana nasihat etti ve dedi ki bu iş iyi sonuçlanmayacak ve tanımadığım çocuklarla çok tesadüfi olarak tanıştığım için rahatça iletişim kurmamam gerektiğini söyledi. Özetle ilk baştan itibaren beni endişeyle dinledi ve söylediklerimi dinledi. Alışkın oldum, canım sıkıldığında ve boş zamanım olduğunda onu arardım. Bizim aramızda aşk dolu cümleler geçmediği ve günah işlemediğimiz için içim rahattı. Bu yüzden özel kaygı ve suçluluk hissetmedim. yirmi kere aradığımda yaklaşık on yedi kez beni aradı. Ona birçok mesaj attım. Eşim telefonumda bir sorun görmüyordu ve onun güveniyle rahattım. Ee, mesaj sesi geldiğinde evime geliyordu ve şöyle diyordu. Çok mutluyum ki hemen kendine birkaç samimi arkadaş buldun. O bana kötü hissettiriyordu ama doğrusu o zamanlar Kian'la konuşmaktan keyif alıyordum. Bir sabah eşim alışılmış gibi kalktı ve beni namaza çağırdı. Ben de bir süredir canım sıkılmıştı. Her seferinde kalkıyorum kalkıyorum diyordum. Namazımın kaza olduğunu görüyordum. O gün kalktığımda yine zaman geçmişti. Mutfakta kahvaltıyı hazırladım ve sonra onu çağırmaya gittim. Gidip secdeye varmış ve dua ediyordu. Duasında Tanrı'ya benden iyi bir kadın verdiği için teşekkür ediyordu ve memnuniyetimi ifade ediyordu. Yanımda dua ede dedim kalplerimiz birbirine vurmasın diye. Hızlıca mutfakta buldum kendimi. Nefesim hızlanmıştı ve yüzüm kıpkırmızı olmuştu. İçimde sanki kalbim tüm gücüyle çalışıyordu, kanımı başıma çıkarmak için. Gözlerim kanlanmıştı, başımın içi ağrıyordu. Gerçekten kötü hissettim kendimi çünkü bu duayı secde halindeyken birkaç kez duymuştum. Sesli bir şekilde kendime geldim. Hızla yüzüme birkaç avuç su çarptım ve toparlandım hiçbir şey yokmuş gibi davranarak. Önce onun yemek yiyeceği zaman mutfakta olduğunda Konuşmadan önce ben önüne geçtim ve neden başım ağrıyarak uyandım bilmiyorum dedim. Gecikmiş bir şekilde hazırlanmasını istemedim. İşe gitmek için hazırlandı. Kendimi kötü hissettim ve ona endişelenmemesi gerektiğini söyledim. Biraz uyuyarak iyi olacağımı söyledim. Tanrı'ya veda ettiğinde, bana veda ettiğinde elini uzattı. Onunla tokalaştım. Sonra elimi öptü. Onun sevgi dolu gözlerine bakmak zorundaydım. İçimde ona karşı hissettiğim suç ve e, ihanet e, duyguları beni mahvediyordu. O kadar nazik ve anlayışlıydı ama ben e, kendimi zorladım ki Kürşat'a gitmesine izin verdim. Samet'in gitmesiyle başladım. İçgüdüsel olarak hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladım. Yumrukla taşa vuruyordum ve kendimi lanetliyordum. Kendimi küçümsüyordum. Onun gülümseyen suratını gördüğümde büyük bir çiçek buketini bana uzatırken daha da kötü hissettim ve ağlamam daha da arttı. Biraz sakinleştikten sonra Kıvanç'ı aradım. Telefonuna cevap vermiyordu. Kardeşine ulaştım. Başka bir hatta olduğunu anladım. Numarasını aldım ve hemen aradım. Telefona baktığında ağlarken beni bırakırsan annenin çocuğu, beni arama ve sen de bana dönme artık. Hatamı yaptım ve artık bunu sürdüremem dedim. Şaşırmış ve sessizdi, telefonu kapattım. Birkaç gün sonra Samet'le konuşurken Kıvanç bana bir mesaj gönderdi. Eşim önümde mesajı okudum. Eşimin bana olan büyük güveniyle kötü hissettim. Belki eğer biraz daha duyarlı olsaydı bu kadar ileri gitmezdim. Yoksa diye sordu. Eşimin önünde iyiyim yazdım ve gönderdim. Eşim bir gün bir iş için evden çıkmıştı. Akşama kadar geri gelmeyeceğini biliyordum ve kin ile son kez konuşup her şeyi bitirmek istiyordum. Ona evli olduğumu ve artık birbirimizi görmememiz gerektiğini söylemek istiyordum. Sinirliydim, dışarı çıkmak istedim. Hızla Kivan'ı aradım ve ona geleceği adresi söyledim. Bir araya gelip o günkü telefon ve konuşmaları anlattım. Kivan gelmişti. Onu gördüm. Çok yakışıklı ve çekici bir adamdı. Beni etkilemişti. Telefondan gözlerimi alamadım. Biraz sohbet ettik. Hazırladığım e, konuşmayı tamamen unuttum. Sadece eşimin fotoğrafını gördü ve bana bekar olduğunu söylediğimi hatırlatarak sıkılmıştım. Evli olduğumu söyledim. Konuyu değiştirmeye çalıştım. Bir süre geçti. Yanımda olduğunu gördüm. Sonra yataktan başımı kaldırdık.
Duramadım. Sonunda Kivan'la uyudum. Tuhaf bir his vardı. Hala onunla oldum ve yavaşça uykuya dalıyordum. Hava kararıyordu. Zorla kendimi Kivan'ın kollarından çıkardım ve toparlandım. Sonra Kivan evine gitti. Yalnız kaldım, koltuğa oturdum ve kendime dedim ki ne yaptın, hayatına ne kattın, bu başıma ne geldi, bu haksızlık değildi, çok sevmişti ama o an bile Kivan'ı düşünmeden kendimi atlatamadım. İyi ve kötü duygular kafamda karışmıştı, kafamda karışmıştı. Samet evime geldi ve hiçbir şey anlamadı. Akşam yatağa yattıktan sonra Kivan'la konuşurken ona aşık olan konuşmaları ve o gün birlikte geçirdiğimiz şeyler hakkında konuşurken bağımlılığım arttı. Kivan daha sonra kendime çok düşünüyorum ve evlenmek istiyorum, evlenmek istiyorsun ve benim için önemli değil, bir evlilik yapmış olman, her şey seninle olmamı kabul ederdi. Ben yaklaşmaktan uzaklaşmayı planladım. Şimdi daha önce daha fazla Kivan'a bağlıydım ve bazen Samet'den boşanmayı düşündüm. Kivan'ın sözleri beni daha çok boşanmaya teşvik etti. Hayatımın hiçbir eksikliği yoktu. Eşimi terk etmek istemiyordum ama Kivan'ı da kaybetmek istemiyordum. Üniversiteden bir arkadaşım Kivan ile olan ilişkimi duydu ama son olayları bilmiyordu. Bir gün kendi hikayemi ve Kivan hakkında ona anlattığımda benimle aynı yolda olup seni bir yere getirip seninle eve gitmesine izin vermesi gerektiğini sordu. Neden olmasın dedim. Onu sonsuz derecede seviyorum. Dedim ki evlilik yapmayı kabul eder misin dediğimde şu şartlar altında şu anda değil dedim. Eğer senden ilişki istenirse ne yaparsın, ona red cevabı verecek misin diye sordum. Biraz tereddüt ettim. Dostum ağzıma yumruk atmıştı. Ne kadar söylemek istesem de kendimi kontrol edemedim ve daha önce onunla ilişkim olduğunu söyledim. Henüz sözüm bitmemişken dostum ağlayarak yere yığıldı ve sen çok kötüsün, hiç düşünmezdim ki bir kadın, üstelik de sen gibi birisi bu kadar kolay bir şekilde kocasına ihanet edebilsin. Üstelik senin kocan aşkı seninle aramızda diliyle anlatmıştı, dedi. Gözyaşlarını siliyorken gözleriyle iki dolu kaseyle bana bakıp kendini tedavi et, ben iyileşene kadar seninle iletişim kurmaya hazır değilim, dedi. Şaşırmış bir şekilde ona nasıl istersen ama duygularımın önüne geçemem ve elimde değil, hala bitmemişti ki. Sonra arkadaşım acıma ifadesiyle başını salladı ve derin bir nefes aldıktan sonra gitti. Şok olmuştum. Kendi halimdeydim doğrusu.
Arkadaşımın davranışı bana çok garip gelmişti. Hiç düşünmemiştim ki hikayemiz onunla burada son bulsun. Kendime bu kıskançlığından dedim. Göremiyor olabilir ki birinin birisini bu kadar sevebileceğini. Sadece romanlarda okurdu ve Hint filmleri izlerdi. Şimdi gözünün önünde canlı ve hazır ve benim ondan çok daha fazla hoşlandığımı göremiyordu. Kalktım, kıyafetlerimi düzelttim ve eve doğru yola çıktım. Günler geçiyordu ve uyumaya çalışıyordum. Arkadaşım asık bir yüzle ve gözleri dolu dolu önümde beliriyordu. Uykum altüst olmuştu. Yaptığımın yanlış olduğunu biliyordum ama inanmayabilirsiniz ama imkansızdı. İmkansızdı benim için değilmişti, çok ağlıyordum. Eşim işten aradığında suçluluk duygum beni öldürmek istiyordu. Hali kötü olmuştu. Hatta bir aydır ilişkim olmamıştı ve bu duyguların boşluğunu Kıvan'dan alıyordum ve daima Kıvan'ın evindeydik ve notlarım da düşmüştü.
Samet her şekilde bana yardım etmek istedi ama ne yapmam gerektiğini bilmiyordum. Ona hikayemi anlatmak istedim ama konuşmaya başladığımda kalbim hızla çarpıyordu. Bir keresinde şaka yaptı ve hayatımda hassas biriyim dedi. Allah korusun eğer seni biriyle görürsem ya kendi elimle sana zarar veririm ya da aileni ya da o adamı zor durumda bırakırım diye aklıma geliyordu. Ara sıra içimden geçirirdim. Eğer Samsonolu koklarsa ne olur, ailemin onurunu koruyamazsam ne olur diye. Lanet olsun bu şeytan, bu lanet olası şey olmasaydı işler buraya gelmezdi. Tanrı'nın suçu zaten, beni niçin bu şekilde deniyordu ki? Kıyavı sevgiyle sınaması neden? Başta Kıyav'la ilgili çok mutluydum ama şimdi hesapladığımda onunla elde ettiğim mutluluk hissi aklımı rahatsız eden birçok mutsuzluk getiriyor. Bu düşünceler, gerekçeler ve endişeler her gün aklımda olmasalar keşke. En kötüsü de çünkü kocam işten yorgun dönüyor, yorgunlukla yüzüme bakınca ölmek istiyorum ve bugüne gelmezdim. Bir süre sonra Samet bana kuşkuyla baktı, davranışlarıma, sürekli başka birine mesaj atmama ve üniversiteye gitmemek. Kısacası bir gün beni takip etmeye karar verdi ve beni fark ettiği bir adamla eve girdiğimi gördü. O gün Kıyav'la evdeydik. Bir süre sonra yatakta yatarken birden kapı sert bir şekilde ses çıkardı. Kıyav kapıyı açmak için gittiğinde kapının önünde Samet vardı. Kıyav'ı itti ve içeri girdi ve beni bir başka kişiyle yatakta gördü. Ardından cebinde bulunan bıçakla Kıyav'a birkaç darbe vurdu ve ben de zorla elinden kaçtım. Sadece hatırlıyorum, eve geldiğimde Kıyav yerde yatıyordu.
İnanamadım. Neler olduğunu anlamıyordum. Hatta bunu düşünmek bile zordu. Nasıl geldik buraya? Kendimize ve bu iki kişiye ne getirdim ki? Herkes anladı ve Samet gözaltına alındı. Kıyav hastanede yatıyordu ve durumu iyi değildi. Herkes benden nefret ediyordu. Beni de gözaltına aldılar ve şimdi e, hapishane demirleri ardında mahkeme kararımı bekliyorum ve Kıyav'ın hayatta kalmasını umut ediyorum. Çünkü onun beni kurtarabileceğini düşünüyorum.
Böylelikle bu hikayenin de sonuna geldik. Umarım ki bu hikayeden güzel bir örnek alırsınız. Ve bizi like ve abone ile ve komentlerinize bizim bizim sorunlarımızı anlatıp ve onları düzeltmek için yardım edersiniz. Teşekkürler. Teşekkürler. Teşekkür.